O dudak okuyabiliyor mu? Evet, okuyabiliyor. Şimdi duyabileceksin. İnanıyor musun? Onun duyma cihazı var mı? Var ama kullanmıyor. Tanrı'nın adıyla lanet kırılsın. Duyma engeli laneti kırılsın. Tanrı'nın adıyla. İnsanın kanı aracılığıyla lanet kırılsın. Sağırlık ruhunu bağlıyoruz Tanrı'nın adıyla. Sağırlık ruhu çık onun içinden. Çık, çık. Sana şükürler olsun Rabbim. Duyuyor musun? Evet. Sana şükürler olsun Rabbim. Kulaklara emrediyorum açılsınlar, tıkanıklık gitsin ve duymaya başlasın. Tanrı'ya şükürler olsun. Tanrı'ya şükürler olsun.
Снимай ти, че ако случайно нещо да ни пратиш снимка.
Аз заповядам на ушите да се отпушат и да чуват.
Gel onları sevindirelim. Tanrı'nın onu kullanı, kulaklarını açtı. Tanrı onun kulaklarını açtı. Beni duyuyor musun canım? Sen söyle, sen annesisin. Eskiden duymuyor ve konuşamıyordu. Duyuyor musun? Evet. Tanrım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun kutsal Rabbim. Söyle bakalım anne, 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 anne. Şimdi konuşmaya başlayacak.
Алелуя, Господи. Господи Исусе, благодарим Ти, Боже, Исусе Христе, Боже, искам да Твоята милост, Господи.
Ей!
Расте си расте.
С това ли какво чуваш с това? Ей! И с това ли чуваш? Слава на Бога! Какво чуваш?
O şimdiye kadar duyma engeli olduğu için konuşamıyordu. Çünkü şimdiye kadar hiçbir zaman duymamıştı. Ama çok yakında konuşmaya başlayacaktır. on dört yıldan beri hiç duymadı, öyle doğdu. İki kulağın ile duyabiliyor musun? Evet. İki kulağınla duyamıyordu, Tanrı şimdi onun kulaklarını açtı. Amin.
Ей! Ей!
Хайде, добре, добре, продължавам.
Kardeş, kızın ile ilgili seni arıyorum. Evet, onunla ve eşimle beraberiz. Biz de sizi aramak istiyorduk. O artık duyuyor. Nasıl şifayı bulabildiyse eski Zara'da artık duyabiliyor. Onun ismi nasıl? Galena mı ismi? Evet, ismi Galena. Kardeşim, kızın ne zaman duymaya başlamıştı? Bir hafta önce mi? Evet, bir hafta önce. Demek ki tam bir hafta oluyor duymaya başladığından beri. Birkaç kelime söylemeye başladı mı? Evet, çabalamaya çalışıyor. Bebe, mama söylüyor. Bak şimdi, sen de görebiliyorsun ki bebekler ne kadar süre ihtiyaçları var konuşmak için. Lütfen ona bir ay zaman verin ve o konuşmaya başlayacaktır. Çocuk tüm hayatı boyunca hiç duymamış. Evet, tam on dört yıl boyunca hiç duymamış, sessizlikte yaşamış. Ama şimdi artık duyuyor, değil mi? Evet, artık duyuyor. Şimdi artık ona ne zaman Galena desek hemen dönüyor. Şükür Tanrı'ya, şükür. Ona biraz zaman tanıyın, strese sokmayın. Ve o konuşmaya başlayacaktır. O yüzden endişe etmeyin. Ben de dua ediyorum İsa'nın adı, İsa ona yardımcı olsun normal konuşabilmesi için. Tanrı'nın yüceliği için ve Tanrı onu mübareklesin. Amin. İsa öyle yapsın ki İsa seninle daha fazla çalışabilsin. Amin. Şükür Rabbimize. Tanrı'ya şükrediyorum sizin için ve yaptıkları için.
Ben de şükrediyorum Tanrı'ya seni kullandığı için ve Tanrı'yı iyileştirdiği için. Kaç kişinin daha duyduğunu ve konuşabildiğini gördüm. Tanrı'ya şükürler olsun gerçekten, Kutsal Ruh'a. Söyle bakalım, o şimdiye kadar hiç duymadı bundan önce, değil mi? Hiçbir zaman, hiçbir zaman bundan önce duymamıştı, on dört yıldan beri. O şimdi yirmi sekizinci Ağustos'ta on dört yaşında dolduracak. Ve şimdi bir haftadan beri duyuyor. Evet, bir haftadan beri duyuyor. Tanrı'ya şükürler olsun. Amin. Tanrı bütün ailenizi mübareklesin.